Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi dört Şubat Çarşamba günü. Bugün hemen arkadaşlar güncel hava grafiklerine bakalım. G F S'nin verilerine değinmek istiyorum arkadaşlar. G F S'nin verilerinde görmüş olduğunuz gibi bu akşam, bu geceden itibaren soğuk hava dalgasının ülkemize gireceği söylenmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu soğuk havalarda kar yağar mı? Birçok kişi bana bu soruyu soruyor arkadaşlar veya kaç santimetre yağar? Arkadaşlar bu soğukluklarda kar yağmaz. Çünkü bu soğuklukları şöyle tanımlayabilirim arkadaşlar. İstanbul'da bu soğukluklar altı yedi en düşük. Gece sıcaklıkları ise bir iki civarında. Aynı şekilde Bursa için Marmara bölgesinin tamamı, Karadeniz bölgesinin tamamında bu durumlar böyle. Arkadaşlar sıcaklıklar bu durumdayken kar yağması, e, yani çok zor arkadaşlar. Fakat bakınız bu sistem çıkış yapıyor arkadaşlar. Bundan hemen sonra yeni bir sistem ülkemize giriş yapıyor. Şimdi arkadaşlar bu ne demek? Mart ayının soğuk geçeceği demek. Nasıl arkadaşlar? Şimdi bakınız zaten dikkat ettiyseniz bir iki gün aralıklarla yeni bir sistem girip yeni bir sistem ülkemizden çıkış yapıyor. Şimdi arkadaşlar Mart ayı eğer böyle geçerse istediğimiz kar yağışları alabilir miyiz? Önümüzde arkadaşlar daha bir haftaya yakın zaman var. Yani kar yağabilir de yağmayabilir de. Zaten biraz daha ilerleyelim hemen. Bakın arkadaşlar ülkemizin tamamını etkilemiş. Akdeniz kıyılarını bile, e, bu soğuk sistem etkilemiş. Yani ekinlerimize zarar verebilir arkadaşlar. Dikkat edelim çünkü Akdeniz'e kadar soğuklar inmiş. Ülkemizin dört bir yanında etkili, etkili olan soğuklar peki kar yağdırır mı? Arkadaşlar ben şahsi fikrim gereği sadece, e, arkadaşlar yüksek kesimlerde ve genellikle kayak merkezlerinde kar yağışının görülebileceğini düşünüyorum. Siz de arkadaşlar eğer hangi şehirde yaşıyorsanız, eğer önümüzdeki günlerde kar yağışı olursa yorumlarımıza yazabilirsiniz arkadaşlar. Yağış haritasına bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, yağış haritasına baktığımız zaman ilk başta şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Bakınız ülkemizde arkadaşlar ben çok, e, dikkat ettim arkadaşlar. Özellikle İç Anadolu bölgesi ve Marmara bölgesinde. Arkadaşlar baksanıza basınç değerleri bin otuz H P A'nın üzerinde. Arkadaşlar bu yüksek basınç nedeniyle şikayet edenler olabilir. Yani baş ağrısı, mide bulantısı, burun kanamaları gibi rahatsızlıklara yol açabilir. Hemen yağış haritasına geçelim. Şimdi arkadaşlar ülkemizde sadece şimdi Ardahan bölgesinde bugün itibariyle yağışlar kar şeklinde olabilir. Biraz daha ilerlediğimiz zaman zaten ülkemizin ülkemizde yirmi altı yirmi yedi yirmi sekiz Şubat'a kadar bir yağış görülebileceğini zannetmiyorum arkadaşlar. Zaten sistemde de bunu söylemiş. yirmi sekiz Oca-, Ocağın gecesinde arkadaşlar artık yani yirmi dokuza girerken, evet pardon arkadaşlar, Şubat yirmi sekiz çekiyordu. Evet arkadaşlar yirmi sekizin gecesinde hafif bir, e, kar yağışları görebiliriz. Batı Karadeniz bölgesinin yüksek kesimlerinde ve iç kesimlerinde. Biraz daha ilerlediğimiz zaman zaten, e, İstanbul üzerinden sağanak yağış geliyor. Arkadaşlar bakın ben deniz etkili kar yağışlarının olabileceğini kanısındayım. Çünkü E, sistem kuzeyden geliyor arkadaşlar. Bu sistem en çok galiba Güneydoğu Anadolu bölgesine yarayacak. Çünkü bakınız Diyarbakır e, ve çevresinde özellikle Mardin, Şanlıurfa'nın biraz daha e, doğusundan bahsedebiliriz. Kar yağışları yoğun olacak arkadaşlar. Ve tabii ki de Doğu Karadeniz bölgesi ve Orta Karadeniz bölgesi yoğun kar yağışları alabilir. Fakat kıyı, kıyılar alabilir mi arkadaşlar? Kıyılar biraz daha az alabilir diye söyleyebilirim. Arkadaşlar hemen dikkat edersek zaten Marmara'ya, yani İstanbul ve çevresine kar yağışları daha sonrasında geliyor. Hatta arkadaşlar e, mor görmüş olduğumuz mor bölgeler arkadaşlar kar yağışını temsil ediyor. Ama şu an Marmara bölgesinde mor bölgeleri göremiyoruz. Biraz daha ilerlediğimiz zaman istediğimiz ve umduğumuz kar yağışları Marmara'da henüz gözükmüyor. Yani İstanbul için henüz sevinmek doğru olmaz. Ama arkadaşlar dediğim üzere bir sistem girip bir sistem ülkemizden çıkıyor. Soğuklar devam edecek. Mart ayında İstanbul'da kar yağışı olabilir mi? Henüz arkadaşlar erken ama ünlü arkadaşlar meteorologlar olabileceği kanısında. Ben de o kanıdayım arkadaşlar. Marmara'ya Mart ayında kar yağma olasılığı var tabii ki de. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir de arkadaşlar bir şeyden bahsetmek istiyorum. Eğer asparagas haber istemiyorsanız veya doğru haber istiyor, istiyorsanız başka bir kanal da önerebilirim size arkadaşlar. O kanalda gayet iyi ve kaliteli içerikler yapıyor arkadaşlar. Hasan Bearts adlı kanala da abone olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.